Sen kimsin be?
Ben kim miyim? Şu ilerideki güvenlikçiyi görüyor musun? Ben orada seni bekleyen adamım. Sağına bak. Bak aşağı aşağı. Ben senin Mehmet'i o hale getiren adamım. İyi bak. İyi bak suratıma. Ben senin arabana senden kolay binen adamım. Ben birazdan... Ben bu kerpeteni parmağına dayayacak adamım. Anladın mı? Ha? Anladın mı kim olduğumu?
Ne istiyorsun?
Bunu kalemle vereceğim ama yürütürsün diye vermiyorum. İmzala senetleri. Titremen geçince imzala da adımı söyleyeyim. Ne oluyor lan?